Merhabalar arkadaşlar. Selfie çubuğu olarak geçen bir aparat var. Sanger marka yazıyor üzerinde. Çok kullanışlı, mobil habercilik açısından herkesin mutlaka temin etmesi gereken aletlerden birisi. Telefonu tutturacağınız böyle bir alan var. Vidasını gevşetip alanı açtıktan sonra sıkıştırıyorsunuz ve telefonunuzu tutuyor. Tabii siz dik olarak da kullanabilirsiniz. Yatay olarak da kullanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken tabii bunu sıkmak, sabitlemek. Bunun en kullanışlı yanlarından birisi bir kumandasının olması. Kumandayı Bluetooth aracılığıyla telefonunuza tanıtıyorsunuz. Ardından açma kapama işlemlerini bu kumandayla yapabiliyorsunuz. Ya küçücük bir boyu var. Çok da kumandaya gerek yok diyenler olabilir. Onu az sonra anlatacağım. Bir diğer güzel yanı böyle 3 ayağının olması. Örümcek olarak tabir edebileceğimiz Merhabalar tarzda bir ayak yapısı var.
Merhaba.
3 ayaklı. Bu masa gibi, sehpa gibi bulduğunuzda düz zeminlerde kullanmak için ideal bir ortam sağlıyor. Tabii bunun yanı sıra 3 kademeli olarak yükseltebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. İşte az önce gösterdiğim kumanda da biraz buna yarıyor. Çünkü sadece sabit çekimlerde bunu kullanmıyorsunuz. Hareketli çekimlerde de kullanabilirsiniz. Şöyle ayaklarını kapattığınızı düşünün. Oldukça uzun, yüksek bir tutuş olanağı sağlıyor. Böyle. Tabii başlık oynar olduğu için biraz böyle eğerek alttan ne çektiğinizi de kontrol edebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. İşte o noktada kumandayla da açıp kapayarak, hatta yakınlaştırma, uzaklaştırma yaparak, optik zoom yaparak kullanabiliyorsunuz.
Biliyorsunuz. Çok hafif, kullanımı çok basit bir selfie çubuğu. Ama dediğim gibi en güçlü yanı hem sabit olarak kullanılabilmesi, yani ayaklarını koyarak çekim yapabilmeniz, hem de isterseniz çok hareketli olaylarda ister üç ayağını kullanarak böyle bir tutuş olanağı da sağlayabiliyor. İsterseniz böyle tutarak hareketli çekimleri de bununla yapabilirsiniz. Hatta ben az sonra tanıtacağım mikrofonları bunu kullanarak çekeceğim. Masaya sabitleyip açısını masayı gösterecek şekilde kuracağım ve mikrofonları anlatmaya çalışacağım. Burada da Rode marka yaka mikrofonları var. Kutunun üzerinde zaten içeriği yazıyor. Şöyle bir cüzdan çıkıyor içerisinden. Ve mikrofonlar, bu tüylü olanlar kendinizin ya da röportaj yaptığınız kişinin yakasına takacağınız mikrofonlar ve böyle bir rüzgar engelleyen tüy var. Burası da mikrofon kısmı. Tutmak zor. Bu da benzer şekilde. Bunların şarj etmeniz gerekiyor. Şarjlarını doldurmanız gerekiyor. Buradan da sesle ilgili açma kapamayı yapabilirsiniz. Sesi artırıp eksiltebilirsiniz. En önemli parça bu parça. Bu bir kızak var. Fotoğraf makinesinin üzerine bunu yerleştirip kullanabilirsiniz. Fotoğraf makinesinin üzerine yerleştirdiğinizde size şöyle bir kablo olanağı sunuyor. Zaten baktığınızda nereye gireceğini görürsünüz. Kabloyu takıyorsunuz. Boşta kalan ucu da fotoğraf makinesine takıyorsunuz ve şu kızağı kullanarak, makas kullanarak fotoğraf makinesi üzerindeki kızağa bunu yerleştiriyorsunuz. Açtınız. Buradaki tuşlarla Mikrofonu belirleyebilirsiniz. Çünkü 1 numara, 2 numara. Tabii bu fabrika ayarlarına farklı isimler de verilmiş olabilir ama her ikisini de açtığınız anda zaten alıcı wireless yoluyla oradaki sesleri alacak. Bulunduğunuz yerden çok çok uzaktaki bir sesi bile alabilirsiniz fotoğraf makinesinin üzerine bunu taktığınızda. Tabii bunu telefonda kullanamıyorsunuz. Bu kabloyla kullanamazsınız. Bir dönüştürücü lazım. Bakın kablonun iki siyah çizgi görüyorsunuz. Netlemiyor ama telefon makinesi, tabii şu anda çekimde olduğu için onu gösteremeyeceğim ama başka bir telefonda göstereyim. Bu telefonların ise böyle taktığınızda mantıken ya şeyde fotoğraf makinesinde otomatikman aldığı ise burada da otomatikman alır diye düşünebilirsiniz. Öyle olmuyor. Şu uçlardan gerekiyor arkadaşlar. Ayrı bir kablo almanız gerekiyor. Yani telefonlara uyumlu. Burada beyaz çizgi var ama siyah olur genelde. 3 çizgili girişlerden almanız gerekiyor. Bunun 3 çizgili olduğunu varsayalım. Şu an 2 çizgili fotoğraf makinesine uyumlu. 2 çizgili olduğunu varsayalım. Bunu telefonunuza taktığınız anda otomatik olarak telefonunuz bu mikrofonu algılayacak, tanıyacak ve bu sesleri toplayıp telefonunuza aktaracak aparat. Bunlar ise sizin yakanızda duracak ve röportaj yaptığınız kişinin yakasına duracak. Sesleri alıp bu cihaza gönderecek mikrofonlar. Kullanımı çok basit. Fakat dediğim gibi firma sadece fotoğraf makinelerine uyumlu bu kablodan göndermiş. Telefon için ayrı bir dönüştürücü alabilirsiniz. Ayrı bir kablo alabilirsiniz. İçerisinden ayrıca her cihazın şarj cihazları da bu şekilde çıkıyor.